Selamlar. Beni tanıyorsunuz. Ben Zülfü Sertkaya. Zülfü Sertkaya. Sertkaya soyadını burada özellikle vurguluyorum. Sertkaya İngilizce'de hard rock olarak çevirebiliriz ve bu hard rock ifadesini bizim kalıcı olarak ilk defa uzun süreli araştırmalar sonucunda bulmuş olduğumuz sandviç yöntemine ismini veren kişiyim. Hardrock sandwich yöntemiyle kalıcı penis kalınlaştırma. Yaklaşık bir buçuk yıldır yapıyoruz. Yaklaşık üç yüzden fazla hastaya uygulanmış durumda. Şu anda dünyada bunu yapan sadece üç doktor var. Bu yöntemin özellikle bilimsel camialarda belli bir süre sonra nasıl yapıldığına dair şu anda çok talep almamıza rağmen bizim bilimsel olarak bunun hasta tatmini açısından ve kalıcılık açısından tam oturması için bir süre bekleyeceğiz. Ancak şu bir buçuk yıllık süreçte, iki yıllık süreçte size şunu söyleyebilirim. Gerçekten iyi. Burada Hardrock Sandwich yönteminden size kısaca bahsetmek istiyorum. Hardrock Sandwich yönteminde bizim kullandığımız bir üç tabaka var. İki tabaka graft, yani sığır perikardından, yani sığır kalp zarından, en dıştaki, kalbin en dışındaki kalp zarından yapılan graftler. Bunlar hazır graftler ve bu graftler belli bir solüsyonun içerisinde geliyor olabilir veya kuru, o kuruyu biz antibiyotikli solüsyonun içerisinde ıslak hale getirebiliyoruz. Ameliyat sırasında bunların hazırlığı belli bir aşamaya kadar devam ediyor. Bir de ameliyat öncesi biz ve hemşirelerimiz tarafından alınan kanlarla yapılan orta tabakamız var. Bu orta tabakada içerik olarak ne var? Özellikle bizim P R X dediğimiz bizim santrifüj sonrasında kanın üst tarafında kalan bölgeyi alıp bunu belli bir sıralama, belli bir ısıtma soğutma sisteminden, inkübatörlerinden geçirdikten sonra bunu ameliyat masasında steril şartlar altında bir kalıp içerisine döküyoruz. Bu kalıp içerisinde yine santrifüj sırasında tüpten aldığımız pıhtılaştırıcı faktörleri dahil ediyoruz. Bunu yine uzun uğraşlar ve uzun araştırmalar sonucunda bulduğumuz rakamlar bunlar. O elde ettiğimiz kandan elde edilen dokuyu iki graft arasına yerleştirip sonrasında bu graftleri sabitleyip penisin cildinin altına kalınlaştırmak amacıyla yapıyoruz. Bu kalınlaştırma ameliyatı sadece ve sadece tek başına kendisi de yapılabilir veya uzatma, Zudo tekniği dediğimiz penisin bağlarının kesilip silikon yastık yerleştirilip V Y plasti yapılıp ve gerekirse liposuction ve gerekirse penis alt bölgesinde skrotal webin dahil edildiği, kombine edildiği ameliyat sonrasında beraberinde uzatma ve kalınlaştırma olarak da yapılabilir. Ki hastanın beklentisi burada çok çok önemli. Tek başına peki kalınlaştırma yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Yine biz burada hastaların beklentisini sorgulamalıyız. Özellikle hardrock sandwich yönteminde hastaların beklentisi benim hiçbir şekilde ameliyat olduğum belli olmasın, iz kalmasın şeklinde ise açıkçası bunu sizin geçmişte var olan sünnet izinizden, oradaki o çizgiden, hattan açarak penisinizi kalınlaştırabiliyoruz. Bu kalınlaştırma yönteminden sonra yaklaşık iki ila dört haftalık bir iyileşme süreci yaşanıyor ve bundan sonra hazır hale geliyorsunuz. Peki ameliyat süreci nasıl işliyor? Ameliyat süreci çok zorlu değil. Ameliyat yaklaşık bir buçuk iki saat kadar sürüyor. Hastanede bir gece kalmanız gerekiyor ve bir gece kaldıktan sonra birkaç gün istirahat sonrası normal gündelik hayatınıza geri dönebiliyorsunuz. Yaklaşık bir haftalık bir pansuman sürecinden sonra da artık yaralarınızı iyileşme sürecine bırakabiliyorsunuz. Hardrock Sandwich yöntemiyle ilgili kafanıza takılan öncesi sonrası veya tüm konularla alakalı hem YouTube kanallarımızdan hem Telegram kanalımızdan ayrıntılı görüntü ve bilgileri alabilirsiniz. Bize ulaşmakta bu konuda çekinmeyin. Çünkü biz yöntemle alakalı şu anda çok geliştirdiğimizi ve hasta memnuniyetini ciddi anlamda artırdığımızı görüyoruz. Siz de bize ulaşarak mutlu olabilirsiniz.